Hayır. Şuradan bir tane alalım. Hangisini istiyorsanız alın.
Yoğun bir iş temposuna giren kırtasiyeciler, velilerin ve öğrencilerin taleplerini karşılayabilmek için çalışırken, kırtasiye malzemelerinin en kalitesini uygun bir şekilde fiyata yansıtmaya çalışıyor. Eğitim-öğretim yılının başlamasına sayılı günler kala vatandaşlar kırtasiyelerin yolunu tuttu.
Şey Asya Barış'la toplantılar başladı değil mi? Aynen. Zeliha ben kurullara geldi dedi ama boş koyalım tabii ki.
Dükkanında benden geldi.
Gel gel dur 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 dur. Gel buraya. Sıcaktır ama. Sıcak olmadığı zaman. 32 ay var. 3'e yakın işte aralarındaki.
Kırtasiyeciler vatandaşların sağlıklı ürün alması gerektiğini belirtirken işlerinin de yoğun olduğunu dile getirdi. CE işareti olmayan ürünlerin sağlıksız olduğunu belirten kırtasiyeci Osman Durdu şunları söyledi.
Kırtasiye sezonu başladı doğru ve piyasada çok merdiven altı dediğimiz ürünler de satılabiliyor. Ucuz diye bu ürünleri tüketiciler almamaması gerekiyor. Sonuçta çocuklar bunları elleriyle tuttukları için ya da bedenlerine değdirdikleri için cilt hastalıklarına neden olabilir. Alırken markalı, onaylı ürünleri almalarını özen göstermelerini öneriyoruz. Tabii bu ürünleri alırken ya piyasa bilinirli markalı ürünlerden almalarını özellikle tavsiye ediyoruz. Hadi ona da çok dikkat edemiyorlarsa her ürünün ambalajında bu ürünlerin özelliklerini gösteren CE belgesidir, dünya standartlarına uygunluk belgeleridir gibi markaları da var. Bunlara dikkat etmelerini önerebiliriz. Standartlık onay belgeleri buradadır. Çoğu markada da var bunların hepsi. CE ürünlerine dikkat etmeleri tercihimizdir. Ambalajın arkalarını dikkat ederlerse, içeriklerine bakabilirlerse anlayabilirler.
Ben bir işe var, bir
Sen bir şey olamıyorsun.